Bugün buranın açılışının olması da çok güzel bir durum. Ankara'da devrim yaşanıyor şu an bisiklet yolları konusunda ve Ankara'nın bisikletin başkenti olması hedefimiz. Belediyemiz de bize bu imkanları sunduğu için çok çok teşekkür ediyorum.
Cumhuriyet var olsun. Bisikletin günlük hayatta yaşanabilir ve kullanılabilir bir araç haline gelmesini istiyor arkadaşlarımız.
Bu anlamlı yerde, bu anlamlı günde bulunmaktan mutluluk duyuyoruz.
Cumhuriyet'in ilan edildiği bir gün. Çok güzel yerleri gezdik.
Çok mutluyum, çok keyifli oldu.
Vallahi bu kadar arkadaşımla beraber pedal çevirmek, bu duyguyu paylaşmak benim için mutluluk verici.